Biz çıkıyoruz. Ben de seni öpeyim. Allah zihin açıklığı versin.
Ellerine sağlık Gülperi abla.
Afiyet olsun.
Ha, görüşürüz. Kadir abi. Görüşürüz.
Görüşürüz. Dikkatli gidin.
Tamamdır, merak etmeyin. Çocuk görüşürüz. Şş, görüşürüz.
Doydun mu kankam?
Doydum hem de nasıl. Göbeğim patlayacak.
Hadi be.
Hadi ellerini yıka o zaman hadi.
Oldu mu? İstediğin gibi. Hı? Sonunda istediğin gibi bir sabaha uyandık. Mutlu musun?
Rüya gibi.
Daha çok böyle günlerimiz olacak. İnşallah.
Ana!
Geldim.
Dur ben bakayım. Ne oluyor kanka?
Sen benim babamı mı vurdun?
Evet. Evet ben vurdum. Gülperi Hanım. Nasılsın? Beğendin mi seyrettiklerini?
Nereden buldun bunu?
Artık beni ciddiye alırsın herhalde.
Neden yapıyorsun bunu ya?
Ya ben ne yapmışım? Daha bir şey yapmadım. Ama yapacağım. Bu görüntüleri bir saat içinde karakola götüreceğim.
Yapma Eyüp, bak kendini de yakacaksın.
Yakacağım. Sen beni yaktın zaten Gülperi. Artık dünya yansa umurumda değil. Gülperi. Buna engel olmak senin elinde. Ha. Ya da gel. Teslim olurken beni seyret.
Eyüp.